Merhaba arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Hülya Şenkul. Bugün sizlerle SERVET-İ FÜNUN EDEBİYATINDA roman konumuza devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde SERVET-İ FÜNUN romancılarını ve eserlerini tanımaya hep birlikte devam edeceğiz ve bugün bu dönemin büyük romancılarından biri olan Mehmet Rauf'u ve önemli romanlarını, dönemin bağımsız sanatçılarını ve eserlerini öğreneceğiz. Şimdi gelin bu dönemin en önemli romancısı olan Mehmet Rauf'u hep birlikte bir tanıyalım. Mehmet Rauf çoğu eserinde aşk, kadın, yasak aşk temalarını işlemiştir. Romantik duyguları, hayalleri ve aşkları anlatmıştır. Kişilerin ruh hallerini yansıtmada çok başarılı olmuştur. İlk psikolojik roman olan Eylül'ü yazmıştır. Romanlarında sosyal çevreye ve olaya değer vermemiştir. Yazarın roman ve hikayeleri kendi hayatından izler taşır. Yazar kahramanlarının kişiliklerinde kendi duygu ve düşüncelerini yansıtmıştır bizlere. Dil ve üslup bakımından döneminin diğer yazarlarına göre daha sade ve anlaşılır olduğunu söyleyebiliriz. Roman, hikaye, tiyatro ve mensur şiir türlerinde eserler vermiştir. Romanları Eylül, Bir Zambak Hikayesi, Genç Kız Kalbi, Bir Aşkın Tarifi, Karanfil ve Yasemin, Böğürtlen, Define, Kan Damlası, Son Yıldız, Harabeler, Kabus, Ferdai Garam ve Halas'tır. Ayrıca Siyah İnciler adlı mensur şiirlerini içeren eseri de edebiyatımıza kazandırmıştır ve güzel önemli eserlerinden birisidir. Şimdi Mehmet Rauf'un en önemli eserlerinden biri olan ve edebiyatımızda da ilk psikolojik roman olarak tanınan Eylül'ü hep birlikte tanıyalım. Mehmet Rauf bu romanı bin dokuz yüzde SERVET-İ FÜNUN döneminde tefrika etmeye başlanmış, bin dokuz yüz birde kitap olarak basılmıştır. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamdaki ilk psikolojik romandır Eylül romanı. Yayınlandığı dönemde büyük yankı uyandıran romanın konusunu kısaca size anlatacağım. Şimdi ben ekrandan gidiyorum. Hep birlikte konusunu dinliyoruz romanımız. Süreyya Bey ve Suat Hanım beş yıldan beri evlidir. Bir yaz Boğaziçi e, yeni mahallede bir ev kiralarlar. Çok mutludurlar. Süreyya'nın aile dostu Necip sık sık e, konağa gelip yanlarında misafir kalmaktadır. Necip Suat'a çok değer vermekte, ona karşı derin bir saygı beslemektedir. Bu saygı bir gün sevgiye dönüşür. Genç adam sevgisini ruhunda gizlemektedir. Bir gün dayanamaz, Suat'ın piyano üzerinde duran eldivenlerinden birini alır.
Onu bir hatıra olarak saklamayı ve onunla avunmayı düşünür. Bir süre sonra Necip hastalanır ve humma nöbetleri esnasında hep bu eldiveni sayıklar. Suat ona bakmaya geldiğinde bunu öğrenince eldivenin öbür tekini de ona verir. Böylece her iki tarafın birbirine duyduğu aşk açığa vurulur. Fakat ne Necip arkadaşına ne de Suat kocasına ihanet edebilecek karakterde insanlardır. Bu aşk ikisinin de yalnızca kalbinde yaşar. Kış gelince yine konağa taşınırlar. Suat ve Necip arasındaki sevgi giderek artar. Bu iki insan dayanılmaz acılara göğüs gerer ve nefislerini yenerler. Bir gün konakta bir yangın çıkar ve Suat içeride kalmıştır. Necip Suat'ı kurtarmak için evin içine atılır ve Suat'la birlikte ölür. Evet, şimdi ben ekrana tekrar geliyorum ve romanımızın kısa bir değerlendirmesini hep birlikte yapıyoruz. Romanın öne çıkan kişileri Necip, Süreyya ve Suat'tır. Romanda yasak aşk teması işlenmiştir. Süreyya ile evli olan Suat Hanım, akrabaları olan Necip'e aşık olması anlatılmaktadır. Roman, aşıkların konakta yanarak can vermesiyle bitirilmiş ve bu şekilde de yasak aşk onaylanmamıştır. Romanda olaylar İstanbul'da Beyoğlu ve Boğaziçi çevrelerinde geçmektedir. Kişilerin iç dünyaları başarıyla yansıtılmıştır. Mevsim, buradaki Eylül mevsimi sembolik olarak kullanılmıştır. Eylül sadece Mehmet Rauf'un en önemli romanlarından biri değil, aynı zamanda Servet-i Fünun edebiyatının da en başarılı romanlarından biridir. Mehmet Rauf'un ilk eserim Son Üstadıma diyerek Eylül romanını Halit Ziya'ya ithaf ettiği e, bu roman diğer Servet-i Fünun romanlarının aksine hayatın gerçeğine uygun yalın bir dille yazılmıştır. Yazar diğer romanlarında Eylül'de gösterdiği başarıyı açıkçası yakalayamamıştır. Eylül'den sonra yazdığı diğer romanlarında edebi anlamda da çok fazla bir değer taşıdığı söylenemez. Evet, şimdi Eylül romanımız da bu dönemin önemli romanlarından birisiydi. Bunu tanıdık, içeriğini öğrendik. Şimdi dönemin diğer sanatçılarına ve eserlerine baktığımız zaman kimi görüyoruz? Bakın, Hüseyin Cahit Yalçın. Hüseyin Cahit Yalçın evet makale çevirerek edebiyat döneminin bitmesine sebep oluyor ama roman da yazıyor. Nedir Hüseyin Cahit Yalçın'ın romanları? Bakın, romanlarından birisi Hayal İçinde romanıdır. Bir diğeri ise Nadide romanıdır. Çok fazla roman yazmamıştır ama bu iki romanı yine de e, edebiyatımıza kazandırmıştır. Bu dönemin bir diğer sanatçısı Saffet Nezihi'dir. Saffet Nezihi'nin de öne çıkan romanları Kadın Kalbi, Ve Zavallı Necdet romanıdır. Bu da yine e, bir Halit Ziya kadar, bir Hüseyin Cahit ya da bir e, Mehmet Rauf kadar öne çıkmasa da romanları edebiyatımıza kazandırmıştır. Bir diğer romancımız ise Saffeti Ziya'dır. Saffeti Ziya'nın da e, bir romanı vardır. Romanımızın adı Salon Köşelerindedir. Bu da edebiyatımıza bu güzel romanı kazandırmıştır. Şimdi e, dönemin sanatçılarını söyledik. Bir de bu dönemin bağımsız sanatçıları var. Şimdi gelin dönemin e, bağımsız sanatçılarına hep birlikte bir göz atalım. İlk ismimiz Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ahmet Mithat'ın popüler roman geleneğini sürdürmüştür. Halk için roman anlayışını benimsemiştir. Sokağı edebiyata getiren sanatçı olarak tanınmaktadır. Çünkü kahramanlarını kendi yaşadıkları ortamla, sokağın diliyle konuşturmuştur Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın da aslında edebiyatımıza kazandırdığı çok roman vardır. Naturalizmin en önemli temsilcilerindendir. Eserlerinde mizahi bir anlatımla sosyal eleştiriler yapmıştır. İstanbul'u anlatmış, yoksulların ve orta sınıfın yaşamını yansıtmıştır. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın birçok değerli romanı vardır. Bu da çok fazla roman yazmıştır. Şık, İffet, Mutallaka, Mürebbiye, Şıp Sevdi, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Gulyabani gibi e, hikaye, romanları, hikaye ve tiyatrolarıyla da edebiyatımız için bir önemli e, şahsiyettir kendisi ve önemli bir kazanımdır da diyebiliriz. Şimdi bu dönemin bir diğer bağımsız ismi ise Ahmet Rasim'dir sevgili öğrenciler. Ahmet Rasim tıpkı Hüseyin Rahmi Gürpınar gibi toplum için sanat anlayışını esas almıştır. Ahmet Mithat'ın popüler roman geleneğini sürdürmüştür. İstanbul'u, buradaki yaşamı, bütün renkleri, çeşitliliği ve canlılığıyla eserlerinde anlatmıştır. Hüseyin Rahmi'nin romanlarında yaptığı hayatı anlatma işini e, Ahmet Rasim daha çok aslında fıkra ve anılarıyla başarmıştır. Hüseyin Rahmi Gürpınar ile Boşboğaz isimli mizah dergisini çıkarmıştır. Zekai Dede'den müzik dersleri almış, altmış kadar da beste yapmıştır. Roman, hikaye, sohbet, fıkra, anı türlerinde eserler vermiştir. Özellikle fıkra türünde yazdığı Eşkali Zaman, Cid-ü Mizah, Muharrir Buya, Gülüp Ağladıklarım eserleri edebiyatımız için birer kazanımdır. Yalnız buradaki fıkra komik fıkralar değil, eğitici, öğretici gazete yazıları olan fıkralardır. Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Ahmet Rasim toplum için sanat yaptıklarından ve Ahmet Mithat geleneğini devam ettirdiklerinden Servet Fünun topluluğu içerisine dahil edilmemişlerdir ve o dönemin bağımsız sanatçısı olarak da tarihe geçmişlerdir.
Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde sizlerle Servet-i Fünun romancılarını, eserlerini ve bu dönemin büyük romancılarından biri olan Mehmet Rauf'u, onun önemli romanı olan Eylül romanını, dönemin bağımsız sanatçılarını ve eserlerini öğrendik. Bu güzel eserleri okumanız dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.